Selamlar. Bugün sizlere Premiere Pro veya Photoshop için e, bu uygulama devre dışı bırakıldı hatasının çözümünü göstereceğim dostlar. E, daha öncesinde bu uygulamayı cracklemiş olabilirsiniz. Premiere Pro için de Photoshop için de bu geçerli. Bu uygulama devre dışı bırakıldı sorununu çözeceğiz. Daha öncesinde crack yapmış olabilirsiniz ama crackli kullanırken bir süre sonra e, bu hatayı alabiliyorsunuz. Öncelikle e, bunun birkaç çözümü var. Bu arada bu hatayı şöyle de alabilirsiniz. Crack yapmanıza rağmen sürekli bu hata geliyorsa onun da çözümünü sizlere anlatacağım. Öncelikle dostlar, bu sorunu çözebilmek için e, şu adımları gerçekleştirmeniz gerekiyor. Arama çubuğuna girip e, Windows Defender güvenlik duvarını açıyorsunuz. Gelişmiş ayarlara giriyorsunuz. Bazı arkadaşlar da e, eğer Kaspersky gibi üçüncü bir güvenlik, üçüncü bir Defender kullanıyorsanız e, bu sistem sizde işe yaramayacaktır. Benim size tavsiyem, ben eskiden Kaspersky kullanıyordum ama bu e, Photoshop ve Premiere Pro yaptığım crack'in e, geçerli olabilmesi için Kaspersky'yi tamamıyla kaldırdım. Windows Defender'ı aktif hale getirdim. Windows Defender'dan buradan gelişmiş ayarlara giriyorsunuz. Şimdi burada gelen ve giden kurallar var. Yapmamız gereken şey şu. Crack'i yapsanız bile e, o uygulamanın internet bağlantısını tamamıyla kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da buradan yapacağız. Şimdi aynı şeyi ikisi için de yapacağız. Ee, giden, öncelikle gelen kurallardan yapalım. Buradan yeni kurala giriyorsunuz. Programı seçip sonraki diyorsunuz. Bu programın yolu. Şimdi buraya göz at dediniz. Burada e, programınızın kurulu olduğu yere açıyorsunuz ve exe dosyasını seçiyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Bakın burada ilk başta bağlantıyı izin ver gelecek. Bağlantıyı engelle dediniz, sonraki dediniz. E, sonraki dediğinizde işte bunları üçü de açık. Bir tane isim koyuyorsunuz ve son diyorsunuz. Aynı şey giden kurallarda da yapıyorsunuz. Hem Premiere Pro için hem de Photoshop için bunu yapabilirsiniz. Buradan uygulamanın internet bağlantısını kestiğinizde ve açtığınızda e, bu hatayla karşılaşmayacaksınız. Ben crack'li kullanıyorum. E, crack'li kullanmama rağmen böyle bir iki üç ayda bir bu sorun çıkıyor. Bu sorun çıktıkça da bunu sürekli yapıyorum. Bu da hafızanızda yer etsin veya aynı sorunu yaşadığınızda tekrardan videoyu izleyebilirsiniz. Ama şu çok kritik dostlar. Eğer yeni crack yaptıysanız ve ona rağmen bu sorunu alıyorsanız Windows Defender'ınız açık olmayabilir. Windows Defender'ınız açık olmadığı zaman, e, yani kapalıysa, tamamıyla kapalıysa burada gelişmiş ayarlarda da e, hiçbir şey değiştirmeyecektir. E, Windows Defender'ı e, burada ya güvenlik duvarı açık olacak ve gelişmiş ayarlardan bu dediğim ayarları yapacaksınız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer sizlere yardımcı olabildiysem kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.